Merhaba arkadaşlar, Toprak Dedektör'den Seferya ile ben hepinize iyi günler diliyorum. Bugün sizlere e, nokta dedektörün üretmiş olduğu yeni nesil SIMPLEX LİTE cihazının kısaca tanıtımını yapacağız. Lite cihazının diğerlerinden farkı ne? Arkadaşlar başlık yirmi dörtlük bir başlık olarak geliyor. Yani yirmi dört santimlik bir başlığı bulunuyor. Diğerlerinde yirmi sekiz santimlik başlık ve ekstradan kulaklıklar falan var. Ama bu cihazda sadece yirmi dört santim başlıkla beraber e, teslim ediliyor. Cihazımızı açmak için şurada bir açma kapama düğmemiz var. Buna basılı tutuyoruz. Cihazımız otomatik olarak açılıyor. Kısaca tuş takımından bahsedecek olursak, açma kapama düğmesi ve ayarlara giriş için kullanılan düğme, pinpoint düğmesi, geriye dönüş geriye çıkış düğmesi, zemin ayarı düğmesi, onay ve red düğmesi, sağ sol yönlendirme tuşları, artı eksi yani açma kapama ya da yükseltme alçaltma tuşları olarak kullanılabiliyor. Bu cihazımızda dört tane mod bulunuyor arkadaşlar. Birinci modumuz arazi modu, park modu, <coughs> sahil modu ve tüm metaller dediğimiz all metal modu bulunuyor. Sol tarafta görmüş olduğunuz cihazımızın hassasiyetini gösteren bir ikon. Artı butonuyla arttırabiliyoruz. otuza kadar artıyor. Eksi butonuyla azaltabiliyoruz. Sağ tarafta görmüş olduğunuz bulmuş olduğunuz metalin derinliğini tahminen verebilen bir ikondur. İkonlar aşağıya doğru arttıkça derinde bir hedef tespit ettiğinizi e, söylüyor. Yukarıya doğru yükseldikçe bulmuş olduğunuz hedefin yüzeye daha yakın olduğunu belirtiyor. Burada batarya işaretini görüyoruz. Batarya hakkında bilgi veriyor. Hemen sol tarafında da kullandığınız arazideki minerali gösteren bir simgemiz bulunuyor. Menülerden kısaca bahsedecek olursak, ayar menüsüne bastığımız zaman ilk menümüz ses menümüz. Artı butonuyla arttırabiliyorsunuz. Eksi butonuyla azaltabiliyorsunuz. Bir yana geçtiğimizde notch filter dediğimiz e, I D eleme sistemimiz bulunuyor. Cihazınızı açtığınız zaman normalde on beşe kadar I D eleme otomatik olarak kapatmış oluyor. Hangi rakamlar arasında, hangi I D'ler arasında eleme yapmak istiyorsanız artı butonuyla o I D'ye geliyorsunuz. Mesela ben otuz ve otuz beş arasını görmesini istiyorum. otuzun üstüne geldiğiniz zaman onaya basıyorsunuz. I D kapanmaya başlıyor. otuz birde onay, otuz ikide onay, otuz üçte onay, otuz dörtte onay, otuz beşte onay dedim. Ve şu an otuz ile otuz beş arasındaki I D arasındaki skalayı otomatik olarak kapattım. Açmak için red tuşuna bastım, eksiye bastım, red, eksiye bastım, red, eksiye bastım, red, eksiye bastım, red, eksiye bastım, red ve otomatik olarak <clears throat> I D skalam açılmış oluyor. Bir yan menüde değersiz metalleri görsün ya da görmesin ayarımız var. Açık konuma getirdiğiniz zaman skalanız otomatik olarak on beşten üçe çekiliyor ve değersiz türü metalleri görüyor. Artı konumuna getirdiğiniz zaman, yani artıya basıp da kapalı konuma getirdiğiniz zaman skalanız otomatik olarak ondan, şey, üçten on beşe kadar kendisini kapatıyor. Yani değersizi görebiliyorsunuz ya da görmeyebiliyorsunuz, nasıl isterseniz. Fabrika olarak, e, açıldığında, yani fabrika ayarları açıldığında otomatik olarak değersiz, e, bölümü kapalı olarak geliyor. Siz isterseniz açabilirsiniz bunu.
Yan tarafta zemin düzenleyicimiz var. Yani cihazınızın topraktan almış olduğu ya da havadan almış olduğu bir fake sinyallerde, hatalı sinyallerde bunu yükselterek parazitlenmeyi engelleyebiliyorsunuz ya da düşürerek parazitlenmeyi dengede tutabiliyorsunuz. Bu dışarıdayken, arazideyken kullanmış olduğunuz esnada zeminden gelebilecek bir parazitlenme ya da havadan gelebilecek bir parazitlenmede kullanılan bir menü. Zaten yeni simplexlerde, yeni nesil simplexlerde yeni eklenen bir menü. İlk defa bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bir diğer menümüz frekans menüsü. Biliyorsunuz ki dedektörlerle aynı arazide çalışırken birbirlerini etkileyebiliyorlar. Frekanslarınızı kaydırarak yan, yan yana kullandığınız dedektörle ya da, ya da beraber kullanmış olduğunuz dedektörlerde parazitlenmeyi engelleyebiliyorsunuz. Fabrika ayarı olarak F iki'de geliyor, yani frekans iki'de geliyor. Bu menüyü geçiyor otomatik olarak. Neden geçiyor arkadaşlar? Ee, şu üç menüde, yani zemin, şey, e, arazi, park e, modu ve e, sahil modunda e, all metal modu farklı bir sistem. All metal'da <coughs> arkadan threshold sesi geldiği için bu menümüz threshold sesi, yani threshold sesini, threshold sesini arttırıp azaltmak için kullanıyorsunuz. Fakat bu üç menüde, yani üç modumuzda threshold sesi bulunmadığı için bu menülerde gezerken otomatik olarak threshold sesini atlıyoruz ve yukarıdaki menüye geliyoruz. Yukarıdaki menüleri aktif hale getirmek için tuşa bir defa basıyoruz. Titreşim menümüz artıya bastığınız zaman aktif hale geliyor. Eksiye bastığınız zaman kapanıyor. Ekran ışığı menümüz artı ile azaltabiliyorsunuz. Eksiyle azaltabiliyorsunuz. Artı ile arttırabiliyorsunuz. Burada iki seçeneğiniz var. Eğer tamamen koyu siyah şekilde yaparsanız metal cihazınız herhangi bir metal algılaması dahi ya da herhangi bir tuşa basmasanız dahi ekran ışığını sürekli yanık tutuyor. Fakat isterseniz <clears throat> buraya geldiğiniz zaman eksi butonuyla şeffaf ayara getirirseniz, mesela şu şekilde, yani şeffaf olarak doldurursanız herhangi bir e, düğmeye basmadığınızda ya da cihazınız herhangi bir hedef algılamadığında ekran ışığınız kapanıyor. Herhangi bir düğmeye bastığınızda ya da herhangi bir hedef algıladığınızda cihazınızın ekranı otomatik olarak açılıyor. Size daha iyi gösterebilmek için ben bunu açık konumda tutacağım şimdi. Bu şekilde sürekli açık olarak kalıyor. Bir diğer menümüz L E D. Arka taraftaki ledimiz. Artıya bastığımız zaman yanıyor. Eksiye bastığımız zaman kapanıyor. Ve en son menümüzde <coughs> fabrika ayarına dönüş menüsüdür. Artı ya da eksi butonuna bastığınız zaman üç defa bu bip sesini duyuyorsunuz. Bip sesinden sonra cihazınız otomatik olarak fabrika ayarlarına geri dönüyor. Şuradan ekran ışığımızı aktif hale getirelim. Ondan sonra sizlere modlar hakkında bilgi verelim. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Burada zemin ayarı butonumuz var. Basılı tuttuğunuz zaman otomatik zemin ayarı yapıyor. Yani yere pompaladığınız zaman cihazınız otomatik olarak zemin ayarı yapıyor. Bastığınız zaman ise sadece basıp çektiğiniz zaman artı eksi butonlarıyla manuel olarak zemin ayarı yapabiliyorsunuz. Hangisini kullanmak isterseniz bu tercih size ait olan bir şey.
Şimdi <clears throat> ilk modumuzda <clears throat> kısaca göstermek istiyorum. İlk modumuz arazi modumuz arkadaşlar. Arazi modumuzda sıfır ile on dört arasında vermiş olduğu rakamlar değersiz türü metalleri kastediyor. Şu an fabrika açılışı olduğundan dolayı demir türü metalleri otomatik olarak elimine ediyor, görmüyor. Demiri görmek istiyorsak üçüncü menümüze gelip açık konuma getiriyoruz. sıfır ile on dört arasında vermiş olduğu rakam değersiz bir metali temsil ediyor. on beş ile doksan dokuz arasında vermiş olduğu rakamlar değerli bir metali temsil ediyor. Yani altın türü metallere on beş ile doksan dokuz arası bir rakam verebilir. Bronz türü metallere on beş ile doksan dokuz arası bir rakam verebilir. Gümüş türü metallere yine on beş ile doksan dokuz arası bir rakam verebilir. Burada sesli olarak ayrım yok arkadaşlar. I D rakamsal olarak bir ayrım var. Bakın mesela altına farklı bir I D veriyor. Bronza farklı bir I D veriyor. Bir yan menümüze geçtiğimiz zaman, park modumuza geçtiğimiz zaman sıfır ile on dört arasında vermiş olduğu I D rakamı değersiz metalleri temsil eder. on beş ile kırk bir arasında vermiş olduğu I D rakamı altın ve altın türü metalleri temsil eder. Ses farklıdır. kırk iki ile doksan dokuz arasında vermiş olduğu rakamlar bakır, pirinç, bronz, gümüş tarzı metalleri temsil eder ve yine ses farklıdır. Bakın rakam, I D rakamı farklı. Ses yine farklı olarak çıkıyor. Yani burada üç sesli ayrım yapabiliyoruz. Bir diğer modumuz ise beach modu dediğimiz sahil modumuz. Sahil modumuzda değersizi cihazımız otomatik olarak kapatıyor. Yani demir türü metalleri görmüyorsunuz. Altın, bakır, pirinç, bronz, gümüş tarzı metallere on beş ile doksan dokuz arasında bir I D rakamı veriyor. Mesela bu altın, bu bronz. Ses aynı yine. Ses değişmiyor ama I D rakamı olarak metallere farklı I D tepkisi veriyor. Son menümüz ise All Metal modu dediğimiz, e, menümüz. Burada threshold sesini göstermek istiyorum. Ayarlar tuşuna basıp threshold menüsüne geldiğiniz zaman artı butonuyla threshold'u arttırabiliyorsunuz. Eksi butonuyla threshold sesini kısabiliyorsunuz. Fabrika ayarı olarak otomatik olarak sıfır da geliyor. Siz kendi arzunuza göre bunu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan çıkalım. All Metal modunda nasıl çalışıyor arkadaşlar? All Metal modunda herhangi bir ayrım yok. Nasıl bir ayrım yok? Sesli olarak bir ayrım yok. I D'sel olarak bir ayrım var. Yine sıfır ile on beş arası değersiz.
on beş ile altmış dokuz arası altın ve altın türü metal olabilir. altmış dokuzdan sonra doksan dokuza kadar olan rakamlarda bakır, pirinç, bronz, gümüş tarzı metaller olabilir. Burada kısaca e, cihazı sizin cihazın tanıtımını sizlere yaptık arkadaşlar. Amacımız derinlik değildi. Sorabilirsiniz ya da söyleyebilirsiniz neden çok yakın salladınız diye. Kapalı bir ortamda olduğumuzdan dolayı başlığa yakın sallıyoruz ki metalleri fazla derinliği açmayalım diye. İlerleyen zamanlarda arazide canlı performanslarını da çekeceğiz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. İyi günler dileriz.